Anan namıymış, ne attı bu ama? Oğlum takım elbisenin altına o mu giyilir? Allah seni.
Gelin aracına bir pit atmayın amına koyayım ya.
Vay
Abi.
Buyurun hanımefendi.
Aa, niye buradasınız? Hanımefendi?
Hanımefendi mi?
Gelin geliyor, damat geliyor.
Hanımefendi işte.
Merill'deyim yani ben.
Meril tamam hanımefendi dedim ya, kibarlık olsun diye. Bunları da hiçbir şey beğendiremez ha.
Bugün burada Los Santos Belediyesi ve Belediye Başkanı olarak Sayın Elsa ve Sayın
Dominik megafonu al.
Abi.
Sayın misafirler, kıymetli aileler ve değerli şahitler. Bugün burada Los Santos Belediyesi ve Belediye Başkanı olarak Sayın Elsa ve Sayın Stewart'ın nikah akdini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Elsa ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ömür boyu evet.
Sayın Elsa, hür iradenizle Sayın Stewart ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo.
Bravo.
Alkış.
Bravo.
Lan durun lan.
Ananı s**.
Ya aman anasını sikim bu oda kere ya. Bir yere gittik mi 40 dakika bekliyorum yukarıda ahraz gibi tek başıma ya.
Kabloyu biriniz kapatsın. Ananı avradı.
Yok ya,
Neyse beyler hadi ben osurup gidiyorum buradan, bay bay.
Hadi kanka tamam hadi osur.
Bağırma. Sessizlik. Meteor. Meteor.
5 7 8.
Meteor.
Sikeceğim meteorunu şimdi. 10. William o telefonu götüne sokarım diyor.
Uğraştığımız şeye bak aman.
Ananı okulunu siktim.
Biz niye
Masasında oynayan dayı zaten.
Uzağız değil.
Değil bir sus amına koyayım ya.
Sıkıldıysan alt F4 yapabilirsin.
Eminim gelemiyorum. Bütün ateş hattı bizde. 4 lastiğim birden yok. Bu arabayla devam etme imkanım yok. Şu anda
Ya ne anlatıyor bu amına koyayım? Biraz gaza git işte ya.
Ankara'nın sol tarafında. Biz hazırız.
Pardon T.
İki kişi ground mı lazım teminim?
He he yere yere.
12.
Konuşma ananı sikerim şimdi. Ananı sikeyim.
Kral hadi bir yerde
Allah'tan önden vurdum. Kral gidiyoruz işte. Ne ağladınız amına koyayım? Yoldayız işte, gidiyor ha.
Bunları kayda alsana hayatım.
Hayatım mı?
Hayatını sikeyim. Bir dakika efendim, siz de bana siktir git dediniz, nereye gideceğimi söylemediniz.
Ben ölüyorum o saatte.
Ben Bahama'ya gidiyorum.
Giderken rozetini de bırak.
Aracımız gitti.
Ağlama.
Neyle döneceğiz?
Doğranına da sövmezsin. Ya bunlar çekiciyi madem çağırıyor niye bize haber vermiyorlar dikkat edin. Vay amma şaka yapma ya.
Meto. O
O tuvalette iki tane çocuk.
Ha,
Ya ne gibi oldu?
Alo.
Alo.
Ha.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kime konuşuyor bu yine ya?
Oğlum rahat durun, rahat durun lan.
Öleceğim.
Lan bırak bırak. Lan öldürdük.
Geri zekalı.
Hayır hayır sıkma lan, sıkma sıkma sıkma.
Geceler kara trenler bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken.
Çok iyi.
Ben de bir resmin var yüzüme.
T20 mi ne vardı ya?
Anam sikeyim.
Ya Allah senin belanı versin Tanrı yani.
Ananın oraya o
Hoparlörü de al konuşma. Hani dünkü kız vardı ya motelde. Anan mı kanka ne yaptı bu gene amına koy.
Pardon pardon. Yere kondu.
Bana bana bana.
Yaptığımız adamlık değil bu.
Shotfire yok. Shotfire yok sana.
Ya şuraya Tamam.
Kalitesiz ortam.
Çok.
Sus be. Siktir git o zaman orası.
Bende bir resmin var yüzüme.